Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Playground e, R P'si yapacağız. İlk öncelikle hemen ben R P'yi ayarlayayım şöyle. Bunun kafasına neden bunu giydirdiğimi bilmiyorum ama neyse. Evet arkadaşlar başlayalım. <clears throat> Sen niye okula gitmedin? Sen niye okula gitmedin? Çünkü canım istemiyor. Neden istemiyor peki? Çünkü canım istemiyor. Oğlum canın niye istemiyor diyorum la. E istemiyor abi. İstemiyor. İstemiyor mu? Ha? İstemiyor mu oğlum? Evet istemiyor işte. İstemiyorsa istemiyor. Niye kızıyorsun ki yani? İstemiyor yani. Ben de öldüm ama neyse. Oğlum bu ne la? Oğlum bu ne? Nereden aldın lan bunu? Ya baba valla bana verdiler adamlar. Bunu istiyor mu dedi, ben de kabul ettim. Oğlum bak inanma lan öyle şeylere. E neden ama? Çünkü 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 ne? Çünkü bu. Yeah yeah yeah. Trolleme zamanı. Asidi bunun içine şöyle koyalım. İşiniz bitti. Oo kanka baksana, şurada şöyle bir şey buldum. Bir dokunsana şuna. Yani kendine bir yüzüne tut. Vallahi içinde su varmış. Hem de çok güzelmiş. İçilebiliyor. Ta tamam ya, bir tutayım bakalım. Acaba nasılmış tadı? Hmm, nam nam nam. Kardeşim galiba biraz... Ha ha ha. İşte sizi yok ettim. Sıra herkesi ben yok edeceğim. Vah vah vah. Bu ne la? Eee. Bu ne la? Eee. Lan kaburgam kırılacak oğlum, ne yapıyorsunuz?
Demek ki öyle kaburganı kırınca tamam. Al sana kaburga. Oğlum neredeyim la ben? Bu ne la? Oğlum bu ne ya? Lan kafam koptu oğlum. Hayır, hiçbir yere kaçamıyorum. Ne? La, la oğlum bu ne la? Neyse. Şimdi bu adam buradaki arabayı taşıyacakmış. Bakalım gerçekten de taşıyabilecek mi arkadaşlar? Hemen şöyle adamın eline o arabayı verelim. Ih. Eh, elime koyun yeter. Ben kesinlikle o onu tutacağım. Oh, elime koyun yeter. Ben onu tutacağım. Bakalım bu kadar iddialı olmasına rağmen onu tutabilecek mi? Hmm. Meraklı izleyicilerimiz var. Acaba gerçekten de tutabilecek mi diyorlar. Hı. Hadi bakalım o zaman. Bu hemen şunu şunu hemen bunu bunun üstüne koyalım o zaman. Hı. İlk öncelikle birinci deneme hmm, reklam çıktı. Ne yapacağım abi? Böyle bir şeyler mi yapacağım? Tamam iyi yaparım ben bunu, çok kolaymış. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Ha tamam. Şimdi hemen şöyle bıraktık arabayı ve oh my god, arabayı tutabiliyor. Oh my god, arabayı yok etti adam. E, <laughs> neyse. Bu ne? Bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne? E. Bu ne la? Oğlum bu şey bir şey değil la. Elime alsam ne olacak ki? Alt üstü garip bir şeye benziyor yani. Lan. Lan oğlum çıkmıyor. Lan lan çıkmıyor. Hayır hayır. Bu ne la? Atsam ne olacak ki? Hayır hayır, kızarmış patlamış olur.
Hmm. Lan uçuyorum. Ee.
Doruk.
Efendim.
Video bitti mi?
Hayır. Eh. Eh. Hemen şöyle adamın ağzına yapıştıracağım da bunu. <laughs> Her şeyi ısıran Pumpkin olacak. Yani onun gibi. Öyle bir şey var çünkü. Oğlum bak yine bir şeyleri ısıracaksın yanlışlıkla. Vallahi ısırma he. Oğlum bak ısırma lan beni. Nyam! Oğlum nasıl ısıramadım lan ben onu? Oğlum ısırma la. Demek öyle. Nem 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 nem. Oh. Tadı çok güzelmiş. Bir tane daha mı ısırmasam? Hayır. Oh be, sonunda ısırmayı başardım. Oğlum bak hapşurma lan sakın. Niye? Hap hap hap. Oğlum la bak hapşurma la sakın. Hap hap hap. Birazcık salem akmış da şunu temizleyeyim bari. Lan oğlum adam ölmüş. Lan ölmeseydi bari. Bu kim? Oğlum benim lan ben. Oğlum bir daha mı hapşurayım la? Hadi la bir daha hapşur da görek. Hadi la bir daha hapşur. Tamam abi iyi sen istedin o zaman hapşuruyorum. Hap hapşur.
Abi neden hep reklam çıkıyor ya? Oğlum bu bebeklik oyunu lan bu. Hop. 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 Merhaba arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay ve bay bay.